Benim kanaatime göre borsa şu anda artık her konuda en kötü senaryoları satın alıyor. Açıkçası ben borsada çok güçlü alım yapardım param olsaydı. BIST 30'da bütün hisseleri alırdım. Yani ben halk düşmanı değilim ki. Ortada iki tane tercih var. Ya bu enflasyon maaş kısır döngüsü sürekli devam eder. 90'ların tecrübesini yaşarız. Ya da bir kere 6 ay biz fedakarlıkta bulunur. Faizleri indirmeye başlarsanız öyle bir tüketim dalgası başlar ki ve krediler fiyatı ne olursa olsun alınır.
Herkes anlat.
Bir daha da ekonominin ucunu toparlayamazsınız.
Atilla Bey merhaba, nasılsınız?
Vallahi böyle abuk sabuk bir dünyadayız ki gülüyorum artık. Gülüyorum yani, neler olduğuna gülüyorum. İyiyim mi? İyiyim herhalde.
Kişisel olarak iyisiniz.
Kişisel olarak iyiyim Allah'a şükür. Henüz İsrail, Lübnan ve Suriye'yi geçip Türk topraklarına girmedi ama her an işgal bekliyoruz. Biz hanımla yeraltı sığınağı yaptık. Ben 2 tane süngülü makinalı tüfek aldım.
Var mı asker tecrübeniz?
Tabii ben uzun dönem askerlik yaptım. 56 gün.
Size uzun gelmiş.
Şimdikiler 28 gün yapıyor, onun da 27 gün zaten yatmakla geçiyor ya. Biz resmen, ben 3 mermi attım askerlikte.
Nerede yaptınız?
Burdur'da nerede yapacağım?
Ben hiç yapmadım.
İşte bu yüzden yani gelir adaletsizliği diyorlar ya, aslında Türk erkeğinin sorunları tamamen başka. Anlamıyor hükümet de muhalefet de.
Ben hani bedel yapıp hiç gitmeyen tek bir şey vardı. Ekip, ona denk geldim. Sadece banka.
Vay be. Sadece bankaya gittin.
Evet.
Orada postal falan giydirdiler mi?
Yo.
Biliyorsun özürlülere ve bedeni engellilere bile bir günlük askerlik yaptırıyorlar değil mi?
Fotoğraf çekmek için mi?
Evet.
Belki neyse şimdi şey yapmıyorum.
Ama nasıl olsa sen artık evlenip çoluk çocuğa karıştın. Yani kız vermezler derdi eskiden. O gelenek de bitmiş demek.
<laughs> Eski güzel geleneklerimiz bitti diyelim ve bu hafta ne konuşacağız? Tabii ki İsrail ile İran arasındaki artık savaşa giden veya yükselen gerilimi konuşacağız, süreci konuşacağız. Bunun ekonomiye, özellikle de finansal piyasa etkisini soracağım size. Onun dışında enflasyon açıklanıyor. Belki bu videoyu izlenen bir kısmı enflasyon rakamı açıklandıktan sonra izleyecek. Perşembe günü açıklanıyor. Biz çarşamba günü çekiyoruz. Ama İTO açıkladı. Çok büyük bir tokat yedik oradan.
Evet.
Onu soracağım size. Bir de dün meclis açıldı. Yasama yılı başladı. Orada farklı açıklama vardı. Bir tanesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediğiniz açıklaması. Onu da konuşacağız. Aynı zamanda Bahçeli ile Özgür Özel'in diyaloğu da oldukça tartışıldı. Onu da soracağım.
Evet.
Hazırsanız başlayalım. Evet. Kabus senaryosu mu gerçekleşiyor Orta Doğu'da?
Yok. Öyle bir şey olmuyor. Bütün bunların arkasında yatan amaç Netanyahu'nun Amerikan seçimlerinde Trump'ın kazanmasını istemesi. Çünkü Kamala Harris'in seçmenler arasında hem İsrailler, liberal İsrailler hem Araplar var. Özellikle çok kritik bir eyalet olan Michigan'da, Dearborn'da çok sayıdaki Arap seçmen Kamala Harris'in ne söyleyeceğine bakıyor. Dolayısıyla Amerika çok ciddi bir çıkmaza girmiş durumda. Özellikle Biden yönetimi yani. Trump'ın eli rahat, o konuşuyor nasıl olsa, kimse dinlemiyor. Burada maksat Amerika'yı bir Trump'ın kazanması. Bunun için de muhtemelen Amerika'nın hiç istemediği bir şekilde İran'a veya Suriye'ye bir saldırı yapacak Netanyahu. Amerika'yı da savaşın içine çekmek istiyor. Uzun vadeli hedefleri de var tabii. Yalnız Trump'ın kazanması değil. Bunlardan bir tanesi İran'ı tahrik ederek dün akşamki saldırı aslında sadece bir üvertürdü. Ana yemeğin sunulmasını sağlamak. Bunun tabii İsrail'de bir maliyeti olacak. Ama bunun karşılığında 2-3 şey elde edebilir. Birincisi, İran şu anda güya petrol ambargosu altında ama göz yumuluyor ihracat yapmasına. O engellenecek tamamen. İkincisi, İran'ın nükleer tesisleri imha edilebilir veya en azından imha teşebbüsünde bulunabilir Amerika'nın desteğiyle. Üçüncüsü de önemlisi de yani İran'ın bu nükleer programı veyahut da İsrail'e karşı saldırganlığı nedeniyle tüm Batı'dan tamamen dışlanması ve bütün ekonomik ve diplomatik ilişkilerinin kesilerek Orta Doğu'nun İsrail'e kalması şeklinde özetlenebilir. Bu planlar ne kadar gerçekçi? Valla İran şu ana kadar sabır diplomasisi izliyor. O da tabii ki yani İranlılar çok iyi satranç oyuncuları. Olanların bitenlerin farkındalar. O yüzden çok temkinli cevaplar veriyorlar. Yani 150 tane 180 tane füze fırlatmış ama canını yakmak isteseydi çok başka şeyler yapardı.
Yapabilir miydi?
Yapabilirdi, evet. Sivil hedefleri vururdu, İsrail'in yaptığı gibi. Sadece askeri hedefleri vurdu. Limanlara, şuralara, buralara saldırırdı. Havaalanlarını vurabilirdi. Demir kubbe belli bir noktaya kadar.
Dayanıyor.
Amerikan ve İngiliz desteğiyle bile. Ama Hizbullah'ın elinde 100 binden fazla füze var. İran'ın dronları da var ayrıyeten. Bunların toplu bir halde İsrail'e saldırması halinde muhtemelen demir kubbe çöker. Ve ondan sonra artık çok ağır kayıplar verirlerdi. Bu noktaya henüz gelmedik. Gelebilir miyiz? Bence İran'ın sabrını taşıracak iki şey var. Bir, Hameyni şu anda nerede olduğu bilinmeyen bir güvenli mevkide tutuluyor. Ona bir saldırıda bulunulması. İkincisi Natanz'da zannederim en kritik nükleer geliştirme tesisleri.
Evet.
Oraların Amerikan bombalarına dahi dayanıklı olması mümkün. Ama eğer İran böyle bir saldırı gerçekleşir ve nükleer tesislerine zarar verileceği kanısına kapılırsa topyekün savaşa girilebilir.
Petrol tesislerine hedef arası.
Petrol tesisleri hedef alırsa da bence çok ciddi bir sıkıntı olur. Çünkü yani petrol üretim tesislerinden çok petrol sevkiyat limanlarını vurursa çok ciddi bir sıkıntı olur. Eminim Amerika Birleşik Devletleri ve bütün Batı Netanyahu'ya bu yola gitmemesi için el altından baskı yapıyordur. Yani herkesin zannettiği gibi Amerika ve Batı kayıtsız şartsız İsrail'in yanında değil. Bu savaş kimsenin hoşuna gitmiyor. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse petrol fiyatları 100 dolara çıkabilir. Ve o zaman Trump da İsrail'in aleyhine döner. Dolayısıyla ben bu akşam İsrail'in de İran'ın yaptığı gibi önceden haber verilmiş ve gayet temkinli düzenlenmiş bir saldırıyla İran'ı kısıtlı bir şekilde vuracağını, hatta belki İran'a hiç dokunmayıp Suriye'deki İran devrim muhafızları hedeflerini vurabileceğini düşünüyorum. Bu savaşın yayılması ve işte buradan bazı kaynakların iddia ettiği gibi 3. Dünya Savaşı'na gidilmesi senaryolarını Yahut da Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi açılış konuşmasında iddia ettiği gibi İsrail'in Lübnan'dan sonra Anadolu topraklarına göz dikeceği iddialarını saçmanın ötesinde deli zırvası olarak niteliyorum. Çünkü Tel Aviv ile İstanbul arası uçuşu 2000 kilometre falan yani. Nasıl gelecekler?
Peki, şimdi sonuçta ne olursa olsun yayılma ihtimali var. Dediğiniz gibi sönümlenme ihtimali var. Bunun önce olduğu gibi.
Tamam.
Bu iki ihtimal piyasaya nasıl etkiler? Özellikle Türkiye'de dün borsa tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklaması sebebiyle çok ciddi düştü. Zaten borsanın performansı çok zayıftı. Son 3 ayda %7-8 Türk lirası bazında enflasyonu arındırmamış haliyle bir de enflasyon koyucu üstüne. Çok ciddi bir kayıptı.
Tamam.
Piyasa nasıl etkiler? Özetle bu işin iki farklı senaryosu.
Ya piyasaların etkilenmesi jeopolitik risk algısının yükselmesinden çok enerji fiyatları üzerinden gerçekleşecek. Eğer benim temel senaryomun aksine İran'ın enerji tesislerine bir saldırıda bulunursa ya da İran kalıcı bir şekilde sürekli olarak İsrail'e saldırma kararı alırsa o zaman petrol fiyatları daha önce de arz ettiğim gibi 100 dolarlara çıkabilir. Bu şartlar altında çok değişik bir dünyaya gireriz. Birincisi Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimleri zora girer. Olmaz demiyorum, zora girer. İkincil etkilerine bakmak gerekir. İkincisi İran şu anda dünya petrol sevkiyatının %4'ünü yapıyor. Yani ciddi bir kıtlık ve tedarik zincirlerinde kırılma canlanır. Üçüncüsü risk iştahı ölür. Fed'in 50 baz puan faiz indirimi ve Çin'in dev teşvik paketinden bu yana coşan borsaların ve diğer riskli varlıkların sert bir çöküş yaşadığını görürüz. Reel ekonomi ve bizim insanımız açısından borsalar düşmüş çıkmış, S&P 500, Russell 2000 ne olmuş, bunun hiçbir önemi yok. Ama genellikle bu tür olaylarda aşırı kaldıraç kullanan mali kurumların da zora girdiğini veyahut da müşterilerin ödemelerini yapamadığını görüyoruz. Eğer böyle bir şey olursa finansal krize gideriz. Bütün bunların olasılığı nedir diye soruyorsan %10 derim. Yani bence şu anda Trump'ın danışmanları da ona ya tamam hani bu aşamalarda bu iş sana oy getiriyor ama biraz daha ileri giderse bizim de başımız belaya girecek diye muhtemelen çok olayın üstüne gitmemesi yorumunu vermişlerdir. Gelelim Türkiye'ye. Petrol fiyatları 100 dolara çıkacaksa o zaman bütün enflasyon denklemini değiştirmemiz gerekecek. Bunlar çok çabuk sızıyor. Bir de şu anda yazın yapılan zamlara rağmen elektrik ve doğalgazda hükümet sübvansiyonun %50'nin üstünde olduğunu iddia ediyor. Ya o zaman doğalgaz fiyatları petrol fiyatlarıyla at başı gittiğine göre yeniden doğalgaza zam yapacak ya da bunu bütçeden sineye çekecek ve BOTAŞ'a yapılan transferlerde artış göreceğiz. Bu da bütçe dengesini bozacak. Borsa Sayın Erdoğan'ın açıklamaları değil, siyasi riskler nedeniyle düşüyor. Rakamları verdin. Geçen hafta sadece dolar bazında gelişmekte olan ülkeler hisse endeksi %6 prim yaptı. Biz dolar bazında %2 kaybettik. Bu kopuşun nedenlerini araştırmak lazım. Tamam, mevduat faizleri yerli yatırımcıyı başka alanlara cezbediyor. Tamam, kar görünümü çok parlak değil.
Buna karşılık da çok ucuz borsa ve dünyanın her yerinde gelişmekte olan ülkelere para girişi görüyoruz. Tek sebep siyasal riskler ve bu sadece Erdoğan'ın söylemi değil. Borsada özellikle yüksek montanlı işlem yapan bir yatırımcı Ekrem İmamoğlu'nun yasaklanmasının sonuçlarını düşünmeden mi piyasaya giriyor? Yine bu sabah Özel'in Cumhuriyet'e verdiği demeçte Kasım 2025'te erken seçim istiyorum yoksa Erdoğan erken emekli olacak şeklindeki açıklamalarını ihmal mi ediyor? Bütün bunlar yabancı yatırımcıların kulağına gitmiyor mu? Gidiyor çünkü ben söylüyorum. <laughs> Bir de şu var bak, yani borsanın durumunun siyasi risk olduğunu şuradan da anlıyoruz. Geçen hafta itibariyle, bu hafta belki çıkmıştır. Tahvil, bono ve swap piyasasından Türkiye'ye bol miktarda yabancı para giriyor. Peki borsaya niye girmiyor kardeşim? Çok basit bir nedeni var. Tahvil bono yatırımcısı Türkiye erken seçime de gitse, petrol fiyatları 150 dolarda olsa, Merkez Bankası'nın güçlü Türk lirası politikasını muhafaza edeceğini, ölümüne savunacağını biliyor. Çünkü o politika çökerse, yani doları kendi başına bırakırsak enflasyon çıkar. Nerelere çıkarsa çıkar artık. Böyle bir garantileri borsada yok. Borsada fiyatlar yükselir mi yükselmez mi belli değil. Tahvili satın alıyorsun belli bir faizden. Senin bir borçlanma maliyetin var. Doların artmasına karşı da opsiyon satın alıyorsun. Parayı şimdiden bağladın. Dolayısıyla sorun <laughs> Türkiye hikayesinde değil, siyasal riskin borsanın değişik fiyatlanmasında. Benim kanaatime göre borsa şu anda artık her konuda en kötü senaryoları satın alıyor. Açıkçası ben borsada çok güçlü alım yapardım param olsaydı. BIST 30'da bütün hisseleri alırdım.
Ama söylediğiniz riskin hiçbiri yakın vadede ortadan kalkmayacak veya azalmayacak. Hatta belki artacak.
Evet, yalnız şöyle bir durum var. Diyelim ki Kasım 25'te bir seçim oldu hakikaten ve Erdoğan da buna razı oldu. Bir, güçlü TL politikası devam edecek. İki, muhtemelen Merkez Bankası'na da faiz indir diye bir baskı yapılmayacak. Üçüncüsü ve bence en önemlisi, ne olursa olsun ekonomik istikrar programı yılın ilk yarısında yoluna devam edecek. İşte sene sonunda zamlar falan hiç öyle beklenildiği gibi parlak olmayacak. Tabii ki bir erken seçim kararı alınırsa borsada bir satış dalgası oluşur. Ben o zaman maliyetlerimi düşürmek için paçallama yaparım. Ama ondan sonra insanlar bakacaklar gerçekten yani kar görünümüyle karşılaştırıldığında gayet iyi durumdayız ve 2025 yılında Kasım'da erken seçimde o kadar korkulan bir şey değil. Çünkü çok yakın ve belirgin bir tarihte yapılacak. Arkasından yine Erdoğan iktidarda kalırsa Mehmet Şimşek'e hadi yoluna devam et diyecek. CHP gelirse <laughs> onlar da ilk önce.
O başka bir hava. Niye güldünüz? Gelmesine mi güldünüz?
Efendim? Hayır yok, gelmesine gülmedim. Bence bu sefer çok ciddi bir şansı var Sayın Özel'in. Kendisini çok başarılı buluyorum. Onlar da ilk önce emekliye, memura, işçiye, şuna buna, çiftçiye zamları vereceğiz diye çıkacaklar yola. Önlerine bir fatura gelecek. Gözleri fırlayacak ve hemen arkasından IMF'yi çağıracaklar.
Fatih.
Onları konuşacağız önümüzdeki dönemde. Tamam, borsayı söylediniz. Bitti mi söyleyeceğiniz? Diğer konuya geçebilir miyim? Çok teşekkürler. Enflasyondan tokat yedik.
Evet.
İto %3.9 aylık enflasyon buldu İstanbul'da. Giyim 6.7, konut 4.1, kültür, eğitim, eğlence %13, gıda %2,5 artış yaptı. Bunların hepsi aylık artış, yıllık artış diye onu söyleyelim.
Aa.
Evdeki hesap çarşıya uymayacak mı enflasyonda?
Uymayacak. tüik yine yarın makul bir rakam açıklar. Ona hiç şüphe yok.
2, 2,5.
Ama mesele o değil. TÜİK'in açıklamalarına göre politika yapmanın hem ekonomik hem siyasi mahsurları var. Ekonomik mahsuru, TÜİK'e göre enflasyon düşmeye devam edecek. Mesela Reuters'ın attığı başlık, yarın 2021'den beri ilk defa olarak TÜFE enflasyonu TCMB'nin politika faizinin altına düşecek şeklinde oldu. Buna inanıp faizleri indirmeye başlarsanız o zaman zaten işte Bloomberg tüketici güvenini de gördük. <clears throat> 3 aydır yükseliyor. Öyle bir tüketim dalgası başlar ki ve krediler fiyatı ne olursa olsun alınır.
Herkes evet.
Bir daha da ekonominin ucunu toparlayamazsınız. İkincisi siyasi. Siz TÜİK'in rakamlarıyla meydanlara çıkıp halkı enflasyonun düştüğüne ikna edemezsiniz. Bu konuda ito var. Bir de artık o da günlük literatürümüze yerleşen Koç Üniversitesi ile Konda'nın yaptığı enflasyon algılaması anketi var.
Hane
Bir yıl sonrası için katılanlar %94 enflasyon bekliyor Semih. Yani sen hangi faiz indiriminden bahsediyorsun veyahut da hangi yüzde çıkıp halkın karşısına enflasyonda kalıcı düşüş başladı sabredin diyorsunuz. Yani bu AKP'ye de çok ciddi bir şekilde geri teper. Eylül'de ISO PMI çok ciddi bir çöküş yaşadı.
Evet.
Beni şaşırttı. Ama benim asıl takip ettiğim MÜSİAD'ın derlediği SAMEX Bileşik PMI'dir. O da gerileme bölgesinde ama çok daha ufak bir düşüş kaydetti. Benim gördüğüm şu, üreticiler açısından dış pazarın hafif daralması ya da bayağı daralması. İkincisi olarak da içeride krediye erişim onları çok ciddi şekilde rahatsız etti. Ama tüketici yaz aylarında bir, kur neredeyse hiç kıpırdamadı. İkincisi dediğim gibi enflasyon yaz aylarında biraz düştü. Ve üçüncüsü en mühimi de turizmden falan akıl almaz para girdi. Şimdi herkes bunları harcıyor. Dolayısıyla enflasyon yükseldi. Bu devam eder mi? Bu ölçekte devam etmez. Ama şunu görmüş olduk. Türkiye'de hiç esnek olmayan katılaşmış bir arz üretim yapısı var. Ve en ufak bir talep artışı gördüğünde fiyatlara yaslanmaya başlıyor. Üretimi arttırmıyor. Bunun karşılığında da tüketici hala yarın daha pahalı olacak anlayışından kurtulamadı. Bu yüzden de bu programın parasal ayağının çok uzun süre bu yüksek faizlerle devam ettirilmesi, bütçe konusunda da başta sene başında maaş ve emekli zamlı olmak üzere çok katı tedbirler alınması gerekecek.
Faiz indirimini erteler mi?
Benim şahsi kanaatim erteler ve eğer ertelemezse bundan da çıkartılacak çok kesin bir mesaj var. Erdoğan yeniden para politikasını yönetmeye başladı.
Bu yalnız benim değil, bence bu konuda uzman olan herkesin düşüncesi haline gelir. Ve para politikasının kredibilitesi, yani lafla iş yapma yeteneği tamamen ortadan kalkar.
Peki bir de enerji fiyatlarında artış var. Biz bu yayını yaparken 75 dolara çıkmıştı.
Tamam.
İşte savaş gerginliği yüzünden, korkusu yüzünden. Bu tabii enflasyon yüzünden baskı yaratacak.
Ya çok az.
Değil mi?
82'lerden buralara geldik. Aslında 3. çeyrek boyunca petrol fiyatları tabii yani
Avantajımızdaydı.
benzin fiyatları her hafta ayarlandığı için yine orada göreceğiz manşetleri. Ama Türkiye'nin dış dengesi ve enflasyona yansıması açısından o kadar büyük bir önemi olmaz.
Yine enflasyon başlığında son bir küçük ara soru soracağım. Asgari ücret zammı gitgide yaklaşıyor. Murat Muratoğlu meslektaşınız kendi YouTube kanalında dedi ki Mehmet Şimşek Amerika'da %20 bir zam olacağını söyledi dedi. Böyle bir şey söylendi mi? İki, asgari ücretin enflasyon üzerinde baskı yaratmaması için yüzde kaç olmalı veya baskı yaratsın? Sonuçta çok ciddi bir yoksullaşma, fakirleşme var ülkede.
Tamam.
Oradaki son görüşünüz nedir? İkisini birlikte alayım lütfen.
Şimdi Murat Muratoğlu hem meslektaşım hem çok sevdiğim bir dostum. Sabah ben de izledim o ve biraz da gülümsedim. Tesadüfen Londra'da ve daha sonra Türkiye'de ben Mehmet Şimşek'le görüşen en az 20 tane büyük fon yöneticisiyle tanıştım. Kesinlikle böyle bir şey söylemedi. Aksine sorulduğunda bir, topu siyasi iradeye attı. İkincisi muhtemelen aynen ağzından naklediyorum Mehmet Şimşek'le görüşenlerin %25 ile %30 arasında bir yerde bağlayacaklar dedi. Bu konudaki görüşlerim belli. Sosyal medyada da linç ediliyorum. Hatta çok beğendiğim, çok saygın bilim insanı Erinç Eldan, yani beni kastettiğini zannetmiyorum kesinlikle. Yılbaşında %20 zam önerenler vatan hainidir gibi öyle bir şey söyledi yani. Ya kardeşim, yani ben halk düşmanı değilim ki. Ortada iki tane tercih var. Ya bu enflasyon maaş kısır döngüsü sürekli devam eder. 90'ların tecrübesini yaşarız. Ya da bir kere 6 ay biz fedakarlıkta bulunuruz. Ya da tamam, yalnız fakirler fedakarlıkta bulunur ama beladan kalıcı olarak kurtuluruz. Burada çok açık ve ekonomik rasyonel çerçevesinde değerlendirilebilecek bir tercih var. Bu işi hissiyata veyahut da sınıf düşmanlığına, sınıf keşliğe vurmamak gerekiyor. Ben Türkiye'nin bunu görmediği düşüncesi. İnsanlar tamam yani hakikaten Türkiye'de Semih bizim gibi ekonomistlerin yorumlamakta çok zorluk çektiği bir manzara. <laughs> Yine bu Murat Muratoğlu'ndan söylüyorum. Ebru Baki ve bir beyefendiye daha bu sabah iPhone 16 mı ne kara borsaya düşmüş.
Evet.
Bir yandan da açız. Açız hakikaten. 17 1 milyon öğrenci orta öğretimden çıkmış ya. Kayıtlarını sildirmiş.
Okula temizleyemiyoruz.
Aynen öyle. Yo o tamam, o şeye göre, Cem'e göre, Cem Küçük'e göre tamamen şey vatan hainlerinin operasyonu, algı.
Operasyon mu? Ha, pardon, özür dilerim, çok özür dilerim.
Bu ikilemi ben de şey yapamıyorum. Hani ortada bir yandan çok ciddi bir fakirlik ve yoksullaşma var. Öte yandan yoksul olarak düşünebileceğimiz toplum kesimimin bile akıl almaz bir tüketim çılgınlığı var. Bu ikisini bağdaştıramadım.
Şu var ama tabii itiraz edenlerde, size itiraz edenlerde ücret zamları düşük tutulmasıyla birlikte beraber yapılması gereken bir sürü şey var ya.
Ha.
Onlar yapılmadığı için yani yükün tamamen belli bir ücretli sınıfa yüklenmesine sebep oluyor. Tamamen değil.
Doğrudur.
Yani topyekün bir şey yok yani.
Ahlak, evet.
Doğrudur. Ahlaki olarak da yanlıştır. Ama sonuçları değiştirmez. Tabii ki bütün toplum kendi gücüne göre katkı yapsa en iyisi optimal politikadır ve ahlaki olarak da doğrudur. Ama sırf fakirlere de yüklenerek bu işi çözseniz yine fakirlerin daha çok işine yarayacaktır. Maalesef gerçek bu. Bu arada bir şey daha var. Bunu belki gelecek programa saklayalım. Mehmet Şimşek bu vergileri hiç göstermeden, TBMM'den falan şey yapmadan bize arka kapıdan gayet güzel enjekte edecek.
Öyle mi diyorsunuz? Bu da Amerika'dan mı öğrendiniz?
Bence ya bunu <laughs> Amerika'dan öğrenmedim. Hayır. Mehmet Şimşek'in ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemini okuduğunuz zaman ismi vergi düzenlemesi olmayan çok ağır vergi düzenlemelerinin mesela nereden bulduğunun şu anda kanunlara geçmek üzere olduğunu görebiliyoruz. Ben sadece şunu duydum Mehmet Şimşek'i ziyaret edenlerden. Yani yeni vergi paketine ihtiyacımız yok. Biz vergi kaçağını engellemek ve vergi tabanını genişletmek için çok ciddi önlemler aldık. Bunların sonuçlarını gördükten sonra gerekirse yeni vergi ihdas edeceğiz demiş. İngilizce'de plausible deniability diye bir şey var. Ben yaptım ama elinizde ne kanıt var diye sorabilmek. Şimdi burada da mesele şu. Vergi dediğinde toplumun her kesiminden her türlü itiraz geliyor.
İtiraz tabii.
Sen ya ben vergi paketi falan geçirmedim işte vergi kaçakçıların üstüne gittim dediğinde plausible deniability oluyor. O yüzden o da çok bunları açık açık söyleyemiyor diye düşünüyorum. Ya da ben <coughs> acaba Mehmet Şimşek'le bir bromance mi yaşıyorum? Yani kanka aşkı.
Evet, bir şey yaşadınız kesin de. <laughs> Evet.
Yakışıklı çocuk yani. Murat da öyle. Murat çok sağlam olmuş herhalde. Ağırlık falan kaldırıyor değil mi Emrah?
Murat Bey evet ya. Murat Bey çok fit.
Yani vuruyor galiba göğüsten möğüsten sağlam ya da.
Evet. Sporcu gibi. Kendisine sevgi ve selamlarımızı iletirim. Ve son konumuza geçelim. Erdoğan'ın İsrail açıklamasını konuştuk. Onu sormuyorum. Şimdi Bahçeli Kürsü'den dedik ki Halk TV'deki biliyorsunuz 4 gazeteci özellikle başta olmak üzere tehdit etti. 4 gazeteciyi tehdit etti. Ondan sonra CHP'ye ve Halk TV'ye genel olarak ayağınızı denk alın dedi.
Aa.
Açıktan tehdit etti. Bahçeli'nin bu tür söylemleri maalesef sıradanlaştı. Bir de şey de biliyoruz tabii. Daha önce gazetecilere, özellikle MHP'ye geçen gazetecilerin bazı şiddet olaylarına maruz kaldığını da biliyoruz.
Toplu dayak yedikleri canım, açık konuşalım yani.
Tabii canım dayak yedik.
Kendileri söylüyorlar abi. Yani onların iddiası olur.
Biz de öldük evet.
Ama genelde bir insan kimden dayak yediğini biliyordur. Yani pek çok şeyi bilmeyebilir.
Ama kimden dayak yediniz biz?
Ama genelde kimden dayak yediğini unutmaz yani.
Evet, doğru, haklısınız.
Ben ilkokulda ilk yediğim dayağı hiç unutmuyorum.
Kimden yemiştiniz?
5. sınıfta bir çocuktan, benden daha iriydi. Fena halde dövmüştü beni.
Siz ilk dayağınızı kime attınız?
Ben hayatta kimseye dayak atamadım. Vallahi çok ciddi söylüyorum.
Bravo. Anti-militarist tavrınız.
Kesinlikle değil. Birini dövüp yere serdiğimde ben ondan daha çok vicdan azabı duyuyorum. Bir de hastaneye götürmek zorunda kalıyorum.
Ne güzel işte. Ne güzel. Bahçeli'nin bu sözlerinden sonra Özgür Özel'le kuliste karşılaşıyorlar. Olur böyle şeyler, takılmıyorum babında bir şey söylüyor. Özgür Özel çok yumuşak karşılıyor ve şunu da ekleyelim. Aynı Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan meclise girince biliyorsunuz Kılıçdaroğlu zamanında ayağa kalkmama gibi bir uygulama vardı CHP'nin.
Aa.
Bu sefer ayağa kalkıyor CHP'nin bir kısmı. Özgür Özel de kalkıyor.
Bu ikisini birlikte değerlendirdiğimizde Özgür Özel'e yoğun eleştiri var. Katılır mısınız bu eleştirilere?
İlk önce dünkü o sahne hakikaten ben ayakta alkışladım.
Hangisini ya?
Ya bunları söylüyoruz ama siyaset gereği kasma abi, seni sevdiğimi biliyorsun muhabbeti.
<laughs> Çok iyiydi gerçekten.
Gerçekte böyledir. Maalesef hani keşke böyle olmasaydı. Bu normalleşme süreci en azından söyleme yansıtı. Ama tüm bu söylenenlerin aslında kuru gürültü olduğu ve seçmenin aklını çelmek için yapıldığının itirafı benim açımdan çok böyle rahatlatıcı, katartik bir olay oldu. İşin gerçeğinin de buna yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ama vazife çıkartan olmuyor mu Bahçeli'nin bu sözlerinden?
CHP kurulduğu günden bu yana kendi içindeki tartışmayı bitiremeyen parti. Bu da doğal, bence hiç mahsur yok. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu Özel ne yapsa tam tersini söylüyor. Özel'in yanlışları yok mu? Var. Mesela Eric Adams'a rüşveti sen niye savunuyorsun?
Evet.
Yani çok aptalca bir şey. Ama dikkat edersek az çok tutarlı bir çizgi izliyor Özel ve bununla bir takım kazançlar elde etmeyi planlıyor. Elde eder etmez müsaade edersen ona da cevap vereceğim. Muhalefeti saygı alanında yürütüp Erdoğan ve Bahçeli ile ilişkiyi kopartmamak istiyor. Çünkü erken seçim konusunda kapısına gelecekler. Ve bu sayede de Erdoğan ve Bahçeli seçmeninin de dinleyebileceği şeyler söylüyor. Yani birisi sevdiğiniz bir insana küfrederse onun hakkında o kişiden gelen sözleri çok ciddiye almayabilirsiniz. Ve bu gayet tutarlı bir şey. Yani işte mecliste ayağa kalkıyoruz. Neden? Erdoğan'ı sevdiğimizden değil ama resmi oylarla seçilmiş Cumhurbaşkanımız. Dışarıda biz Türkiye'nin partisiyiz, muhalif değiliz vesaire. Beğenilir beğenilmez. Beğeniliyor mu? Hayır, kesinlikle beğenilmiyor. Özel'i ben şahsen takdir ediyorum. Bu üslubun benimsenmesini dilerim ama hiç öyle olmuyor. İşte Metropol'ün Eylül anketi açıklandı. Sayın Özer Sencar her ay anketinden çok güzel bir replik buluyor. Ve hem kendini gündemde tutuyor hem Türkiye'yi aydınlatıyor. Kendisini tebrik ederim vesileyle. Türkiye'de halkın %72'si muhalefetten şikayetçi. CHP içinde de bu oran %60'larda doğru hatırlıyorsam. Yani onlar da kendi partilerinden şikayetçiler. Maalesef Türkiye bu vurdulu kırdılı meydan okumalı siyasete alışmış. Dolayısıyla ben tasvip etsem de Özel'in bu siyasetten CHP oy kazandıramadığını görüyorum. Nitekim kamuoyuna açıklama yetkisi selahiyeti bana verilmeyen iki tane anket var. Her ikisinde de AKP'nin yaz boyunca oy kazandığı görülüyor. Evet. Ve CHP'nin önüne geçtiği görülüyor.
Bu da Bahçeli'nin gazeteci için söylediği sözlerde kabul edilir cinsten değil. Onu da söylemek lazım.
O kesinlikle. Bunları şiddetle protesto ediyorum.
Son olarak şunu sorayım peki Özgür Özel mevzusunda. İşte İmamoğlu'nun yasağı <clears throat> mahkemede her an çıkabilir. Gerekçe yazıldığı söyleniyor. Bir yandan işte içerideki Can Atalay başta olmak üzere milletvekili seçilen, Osman Kavala ve birçok Selahattin Demirtaş, birçok siyasi tutuklu içeride. Bu konuda hiçbir adım atılmazken Özgür Özel'in bu kadar yumuşak davranması da ekstra bir. Yani madem yumuşatıyorsunuz karşıdan da bir şey arayın. Yani sonuçta bir AV ilişkisi ise hiçbir şey almadan da bir şey vermek
Kusura bakma, bunların hiçbirine katılmıyorum. Çünkü ben yani uzmanlığım daha çok Batı demokrasileri üzerine. Mesela Trump Kamala'ya söylemediğini bırakmaz. Danışmanları daha da ağır sözler şey yaparlar. Ama bir televizyon programının düzenlediği bir şeyde, mülakatta karşı karşıya gelip medenice birbirlerine karşı tartışabiliyorlar. Ve bütün Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da gelenek bu şekilde. Özel bu prensiplere geçmeye çalışıyor olabilir. Dediğim gibi bu takdir edilmiyor. İkincisi, cevap gelmeyeceği baştan beri biliniyordu. Maksat o değildi. Maksat genelde baştan söylediğim gibi siyasetin ateşini düşürüp CHP'nin söylediklerinin AKP ve MHP seçmeninin kulağına gitmesini sağlamaktı. Ama dediğim gibi başarı elde edemedi. Özel de belki stratejisini değiştirir. Onu bilemiyorum açıkçası.
bakacağız ama çok eleştiriyor kendi partisine. Yani kendi tabanında biraz ne fikri, kendi parti.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi yani evet hani <laughs> CHP'liler bile memnun değil durumdan.
Evet. Teşekkür ederiz Atilla Bey. Umarız haftaya daha güzel bir gündem, daha neşeli bir gündemle karşılarında olur seyircilerimizin.
Umarız haftaya dünya hala bizimle olur.
Umuyoruz. Görüşmek üzere.